Geçmişteki tecrübelerini yeni çağa taşıyan ve ileriye yönelik modern tarzları sizlere yansıtan bir işletmeciyle tanıştıracağım sizleri. Tarık Öner Beyefendi ile beraberiz. Tarık Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizleri burada ağırladığınız için iyiyiz. Teşekkür ederiz. Tarık Bey, sektör atılımımız nasıl başladı? Maceramız nasıl başladı? Bizleri bilgilendirir misiniz?
Ee, doksan sekizde biz İstanbul'dan buraya taşındık. Ee, tabii ki e, amcamın vasıtasıyla bu işe girdim. Ee, arkadaşıydı. Ee, sevdiğim bir işti ve devam ettim. Allah'ın izniyle bu, bu seviyeye geldik yani.
Severek yaptığınız işte de her zaman en iyi şeyleri e, sergilemişsiniz. Buraya gelen sizlerle birlikte olan danışanlarınıza kesinlikle onların cildine yüzüne uygun birçok bakım, tasarım, model, ileriye yönelik yeni teknoloji modeller. Her birini onlara sağlayıp sıkı takip ediyorsunuz. Modayı bizler bunları biliyoruz. Peki buraya gelen beyler nelere, nelerden yararlanabiliyorlar? Biraz bahseder misiniz?
Tabii ki öncelikle e, saç bakımı, cilt bakımı, e, tıraş olsun. E, özellikle bu süreçte pandemi döneminde e, hijyeniye çok önem veriyorlar. E, biz de elimizden gelinceye kadar bunları yapmaya çalışıyoruz.
Burada beylere ne isterlerse her biri sağlanabiliyor. Lakin ben şeyi çok merak ediyorum. Normalde cilt bakımını beyler çok fazla istemezler. Benim ihtiyacım yok derler. Kadınlar çok fazla önem verir ama ben beylerin de ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ee, size gelen istekler doğrultusunda cilt bakımı ne kadar rehavette?
E, gerçekten son zamanlarda bu cilt bakımı e, çok istenilen bir şeydir.
Teşekkürlerimi sunuyorum. Son olarak sizlerin aktarmak istediği bir şeyler varsa onları da alalım. Sonra da röportajımızı sonlandıralım.
Tarz ve modayı kalite bildik. Bu kaliteyi sizinle paylaşmak istiyoruz.
Tekrar teşekkürlerimi sunuyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kendisi tarzı ve modayı en kaliteli şekilde sizlere yansıtıyor. Anlat Bakalım Türkiye ekibi Mardin'de kaldığı yerden devam edecek. Hoşçakalın.